Merhaba arkadaşlar, yapay zekaya hayatta başarılı olmak için neler yapmalıyız diye sordum. altı madde listeledi. İlave olarak ben de altı madde ekledim. Önce yapay zekanın ürettiği maddeleri aktarıyorum. Birinci madde, çevrenizi genişletin. Farklı sektörlerdeki insanlarla tanışın ve onlarla profesyonel ilişkiler kurun. Hiçbir başarı tek başına elde edilemez. Geniş bir çevreye sahip olmak, yeni iş fırsatları, ilham verici fikirler ve destekleyici öneriler sağlar. Başkalarının deneyimlerinden öğrenir, potansiyel işbirlikleri oluşturur ve zor zamanlarda yardım alabileceğiniz bir destek ağına sahip olursunuz. İkinci madde, hedeflerinizi netleştirin. Kısa, orta ve uzun vadeli net ve ölçülebilir hedefler belirleyin. Netleşen hedefleriniz sayesinde zihinsel bulanıklık yaşamazsınız. İlerlemek için somut adımlar atarsınız. Üçüncü madde, sürekli öğrenin ve gelişin. Dünya sürekli değişiyor ve rekabet her geçen gün artıyor. İlerlememek geriye doğru gitmek demektir. Her gün yeni şeyler öğrenmek sizi güncel tutar, bakış açınızı genişletir ve yeni fırsatları daha kolay yakalamanıza olanak tanır. Dördüncü madde, disiplinli ve azimli olun. Hedeflerinize ulaşmak için düzenli ve tutarlı bir şekilde çalışın. Motivasyon geçici bir duygudur. Disiplin ise sizi sürekli harekete geçiren bir güçtür. Her zaman kolay olanı değil, yapılması gerekeni yapmayı gerektirir. Azim, başarısızlıklarla başa çıkma, onları bir öğrenme fırsatı olarak görme yeteneğidir. Beşinci madde, zamanınızı iyi yönetin. Zamanı verimli kullanmak için önceliklendirme tekniklerini uygulayın ve dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirin. Gereksiz işlerle vakit kaybetmeyerek hedeflerinize daha hızlı ulaşırsınız. Altıncı madde, sağlık durumunuza önem verin. Dengeli beslenin, düzenli egzersiz yapın ve yeteri kadar uyku alın. Sağlıklı bir beden başarının temelidir. Yeterli enerjiniz olmadığında veya zihinsel olarak yorgun hissettiğinizde en basit işler bile zorlaşır. Sağlıklı olmak üretkenliğinizi, odaklanmanızı ve genel ruh halinizi güçlü tutar. Şimdi benim oluşturduğum maddelere geçiyorum. Yedinci madde, para ve zaman yakın. Tanıtım yapmak çok önemlidir. Bunun için reklam bütçesi ayırmak zorundasınız. Ortaya çıkardığınız ürün için yeteri kadar zaman ayırmış olmanız da gerekiyor. Prototip seviyesindeyken reklam verip tanıtım yapmak işlevsel olmaz. Oluşturduğunuz şey her neyse bitirene kadar ona zaman ayırmalısınız ve biraz para yakmalısınız. Sekizinci madde, eleştirilere kulak asmayın. Sizi eleştiren kişi daha önce benzer bir iş yapmamışsa söylemlerinin pek bir değeri yoktur. Tecrübeli kişilerin samimi eleştirileri bizim için çok değerlidir. Bu kişilerin sözlerini ciddiye alın. Diğerlerine kulak asmayın.
Dokuzuncu madde. Hatalarınızı kabul edin. Egonuza yenik düşmeyin. İnsan hatasız olmayı hayal eden bir varlıktır. Bu durum gelişimin önündeki en büyük engeldir. Hatalarımızı kabul edip bir an önce telafi etmemiz gerekiyor. Hatayı kabul etmemek gelişiminizi mutlaka bir yerde durdurur. Onuncu madde. Yarım bırakmayın. Yaptığınız işi sonuna kadar götürün. Her konuda böyle olun. Yarım bırakma alışkanlığı bir süre sonra tembelliğe dönüşür ve tembel insanlar hiçbir şeyi başaramaz. On birinci madde. Tüm odağınızı verin. Akıl ve bilgi çağında bizim için en değerli şey günlük odaklanma süremizdir. Birçok insan sosyal medya, televizyon, faydasız hobiler, yanlış arkadaş çevresi gibi etkenlerden dolayı odaklanma sorunları yaşıyor. Sadece odaklanma sürenizi arttırarak birçok insandan daha başarılı olabilirsiniz. On ikinci madde. Başarmaktan korkmayın. Yürüttüğünüz işte sonuca yaklaştıkça vücudunuzda biriken stres artar ve kaygılı bir pozisyona geçebilirsiniz. Bu zamana kadar verdiğiniz emeğin olumlu sonuçlanıp sonuçlanmayacağını tam olarak bilmiyorsunuz. Başarısızlık düşüncesi bizi deneme yapmaktan alıkoyabilir. Başarmaktan korkmayın. Evet arkadaşlar, burada on iki maddeyi tamamladık. Bu listede olmayan başka maddeler de olabilir. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.